Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sizlere hesap çekilişi nasıl katılabileceklerinizi, nasıl katılabileceğinizi söyleyeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu hesabı kaç haftalardır kasıyoruz arkadaşlar. Hatta bir buçuk aydır falan kasıyoruz arkadaşlar. Siz de o top açılımları zaten izlemişsinizdir büyük ihtimal. Ve artık hesabı size verme vakti geldi. Ee, nasıl katılabilirsiniz arkadaşlar çekilişe, sizlere ondan bahsedeyim birazcık. Öncelikle videoyu en az beş dakika ortalama izlemek arkadaşlar. Ee, videoya like attığınız ve kanalıma abone olduğunuzun arkadaşlar, bildirimleri açtığınızın ekran fotosunu almak arkadaşlar. Ee, bir de Simon Ekinciyan kanalına abone olacaksınız arkadaşlar ve onlara benim Instagram adresimi atacaksınız arkadaşlar. Ve e, ben de çekilişi yapabilmek için yorumlara katıldım. E, yanınıza da Instagram adresinizi yazacaksınız arkadaşlar. Çekiliş bu kadar basit. Yani e, inşallah hak edeni çıkar arkadaşlar. E, ihtiyacı olana çıkar diyorum arkadaşlar. Ve hemen top açılımına geçelim. Top açılımında bir izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Belki aranızdan birinizin olacak şu an. Hemen başlayalım top açılımımıza arkadaşlar. Öncelikle eFootball puanlarıyla birlikte sizlere üç tane oyuncu alacağım arkadaşlar. Adalet sözleşme oyuncu alacağım arkadaşlar. Bir tane yıldız, beş yıldızlı e, adalet sözleşmemiz var arkadaşlar. Burada çek, ücretsiz topumuz var arkadaşlar ve yüz My Club'da bir tane açacağız arkadaşlar. Yani bugün bayağı bir e, uzun olacak video arkadaşlar. Bayağı bir hesap finali yapıyoruz. Gerçekten arkadaşlar hesap finalleri bakalım. Diğer bir çekiliş şeyi de yapabilir miyiz arkadaşlar? Sıfırdan kadro oluşturma. Üçüncü hesap yapar mıyız bilmiyorum. Burada arkadaşlar bildiğiniz gibi Messi, Foden, Casemiro, Rafael Leao, Romero, Junior Firpo, Candreva, Ito, Thiago Volpi, Gabri Veiga, Moffi var arkadaşlar. Buradan Messi bize ücretsiz hali var ama Foden, Casemiro, Rafael Leao, Romero çok istiyoruz arkadaşlar bu hesaba. Hemen açmaya başlayalım. Şöyle arkadaşlar ücretsizimizi açalım. Ücretsizimizi açıyoruz arkadaşlar. Bu video dolu dolu olacak. Ve arkadaşlar bakalım nereye gidecek. Bakalım arkadaşlar İngiltere Ligi beş yıldız. Haydi bakalım kim geliyor? Casemiro, Foden inşallah. Ve arkadaşlar kim bu? İngiltere Ligi Junior Firpo geliyor arkadaşlar ya. Ben dedim İngiltere Ligi'nden Foden'ler hayallerimiz kurduk. Sol bek geliyor arkadaşlar. Bizde Cucurella vardı. Neyse. Son ee, yüz My Club'ımızı ödeyelim arkadaşlar. Buradan Foden, Casemiro'yu açıkçası çok istiyorum.
Çünkü Casemiro gerçekten dosta çok iyi bir isim. Biraz ağır olsa da Foden de var arkadaşlar kanatlarda. Gizli forvette bile oynatabiliyoruz. Hemen bakalım. Bu hesabımız biraz İngiltere Ligi beş yıldız. Haydi. Hadi Konami. Hadi Konami. Ve kim geliyor? Casemiro. Ve arkadaşlar en çok istediğimiz oyunculardan bir tanesi de Casemiro'yu çıkarıyoruz arkadaşlar. Sonunda doksan beş Casemiro çıkarıyoruz arkadaşlar. Takımımızda doksan yedi ya da doksan sekiz oluyor diye hatırlıyorum. Gerçekten güzel özellikleri var. Çok iyi oldu be arkadaşlar bu hesabımıza. Şimdi ee, hemen şöyle adaylı sözleşme diyoruz arkadaşlar buradan. Ee, kime ihtiyacımız olabilir arkadaşlar? Bize bakalım. Ee, kaleci Oliver Kahn'ı alacağız arkadaşlar. Buradan Joao Felix alacağım ben. beş yıldızı adaylı sözleşmeden. Joao Felix'i alıyoruz arkadaşlar. Anlaşıyoruz ve beş adaylı sözleşmeden Joao Felix doksan dokuz Joao Felix'le anlaşıyoruz arkadaşlar. doksan dokuz Joao Felix. Atla dedik arkadaşlar şöyle. Okeyledik. Buradan da adalet sözleşmeden hepsini kullanacağız arkadaşlar. dört yıldızı varmış bir tane. Kimi alabiliriz arkadaşlar? Şurada Mudryk var. Weghorst var arkadaşlar. Belki Beşiktaşlı birine gider. Eski Beşiktaşlı şey olur. Weghorst'u alacağım arkadaşlar. Belki Beşiktaşlı birine gider hesabın sahibine. Weghorst'u eski Beşiktaşlı olarak kullanabilir. Weghorst'u o yüzden alıyoruz arkadaşlar. üç yıldızdan da bir tane oyuncu alalım bakalım. üç yıldızdan da arkadaşlar şöyle Muslera'yı almıştım ben. Yeni Galatasaraylı birine denk gelirse diye. Buradan da arkadaşlar bir tane kim alalım? Stoper alalım. Stoper alıyoruz arkadaşlar. Şöyle Lovren'i imzalıyoruz arkadaşlar takımımıza. Atlıyoruz arkadaşlar hemen. Şimdi hemen eFootball puanlarıyla oyuncu almamıza geçelim. Arkadaşlar buradan hemen on beş bin eFootball puanımız var. Buradan hemen biriyle imzalayalım arkadaşlar. üç kişiyi alacağız. Burada görüyorsunuz ki Kluivert, Gueye, Renan Lodi, Oliver Kahn'ı alıyoruz arkadaşlar en başta. Takas ediyoruz arkadaşlar. Ve beş bin eFootball parası ödüyoruz arkadaşlar. Takas ediyoruz ve Oliver Kahn takımımıza hayırlısı uğurlusu olsun diyoruz arkadaşlar. Oliver Kahn. Birazdan hepsine basacağız arkadaşlar. Atlamadan izleyin. Oliver Kahn'ı aldık arkadaşlar. Hemen şimdi e, diğer oyuncumuz da Demichelis olacak arkadaşlar. Demichelis de gerçekten güzel bir stoper. Ben ana hesabımda kullanıyorum. beş bin eFootball parası Tomori'ye kullanıyoruz arkadaşlar. Takasımızı ediyoruz.
Ve beş bin eFootball parasını ödedik arkadaşlar Demichelis'e. Şimdi arkadaşlar buradan ee, kimi alabiliriz? Şu stoper Chalobah'ı alıyoruz arkadaşlar. Ve bunu da takas ediyoruz. Yani Inzaghi Kol var ama onları almayacağım. Chalobah'ı alıyoruz arkadaşlar. Ve üç tane oyuncu almış bulunmakta oluyoruz arkadaşlar. Hemen bu oyuncuları fullleyelim arkadaşlar sizlerle birlikte. Takımımız diyoruz arkadaşlar. Takımım oyuncular Chalobah. Öncelikle kimi fullleyelim arkadaşlar? Bence ee, Oliver Kahn'ı fullleyelim. Antrenörümüz var mı? Antrenörümüz yeter herhalde. Yoksa oyuncu satarız. Şöyle bunlar fazla yemiyor antrenör. Şöyle binlikleri veriyorum. Şöyle arkadaşlar ve yüzden iki tane şöyle verdim. İlerliyoruz arkadaşlar. Oliver Kahn'a basıyoruz şöyle. Oyuncu ilerlemesi. Oliver Kahn da oyunun güzel kalecilerinden bir tanesi. Otomatik dağıt doksan beş oluyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. Oyun tarzına bakalım bir dakika. Bunlar da doksan olmuyor hepsi. Oyun tarzı arkadaşlar şöyle geldik. Şöyle seksen yapsak bir dakika onaylıyoruz. Onaylıyoruz arkadaşlar. Şuradan kaça düşüyor? doksan dörde düşüyor arkadaşlar. Ama oyun tarzına basmamız lazım. O yüzden bir tane daha hızlı kontratağına basıyoruz. Ve bir dahaki arkadaşlar e, hesabımız nasıl olsun? Hani hangi taktikte oynayalım? Top çevirme mi falan filan. Hemen arkadaşlar şuradan bakıyoruz kaleci özelliklerine. Kaleci farkındalığı doksan. Taki, tak, tabii ki de takımımıza yükselecek arkadaşlar bunlar. Kaleci farkındalığı doksan. E, savuşturması seksen bir, yakalaması seksen sekiz, refleksi. Tamam, bu şekilde basalım arkadaşlar. Gerçekten güzel kaleci özellikleri var. Zıplaması yetmiş altı, düşük olmasına rağmen gayet iyi. Onaylıyoruz arkadaşlar Oliver Kahn'ı. Hemen şimdi Demichelis'i basalım. Demichelis seviye antrenmanı arkadaşlar. Demichelis şöyle on binlikten. Tamam. Bir tane binlikten arkadaşlar şöyle yüzden veriyoruz ve ilerliyoruz arkadaşlar. Bakalım antrenör herkese yetecek mi? Oyuncu ilerlemesi dedik arkadaşlar. Takım oyun tarzını şöyle ee, doksan yapıyoruz. Arkadaşlar doksan yeterli oluyor takımımızda. Şöyle otomatik attığımızda doksan iki oluyor arkadaşlar. Takımımızda doksan beş olacak. Kafası seksen beş gayet iyi. Defans farkındalıkları takımımıza da yükselecek arkadaşlar. Çok iyi. Hız hızlanması arkadaşlar güzel. Yani ortalama güzel arkadaşlar. Tamam, bu şekilde o zaman olduğu gibi basalım. Fiziksel teması kaçmış? Fiziksel teması arkadaşlar seksen beş. Tamam. Bu şekilde onaylıyorum arkadaşlar. Ve diğer oyuncumuza geçelim şöyle hemen. Ee, Chalobah'a geçiyoruz. Seviye antrenmanı. Arkadaşlar şöyle binliklerden dört binlikten basalım birkaç tane daha. Tamam, şöyle Bu şekilde basıyorum arkadaşlar. Binlikten basıyoruz mecburen. İlerliyoruz arkadaşlar. Chalobah basıyorum, oyuncu ilerlemesi. Takım oyun tarzı arkadaşlar doksan, hepsi güzel. Otomatik dağıttığımızda doksan oluyor arkadaşlar. Defans özellikleri gayet iyi. Hız hızlanması, hızı stoper için çok iyi arkadaşlar. Şöyle fiziksel temas seksen dört, kafası kaçmış. Kafası yetmiş dörtmüş arkadaşlar. Kafa değeri düşük ama diğer özellikleri gayet iyi. Şöyle bir tane alsak, oyun tarzına bassak ama seksen dokuza düşüyormuş. Tamam. Bu şekilde basıyorum arkadaşlar Chalobah'ı da. Bu şekilde basıyoruz Chalobah'ı da arkadaşlar. Ee, ve şimdi de Joao Felix'i basıyorum arkadaşlar. Diğerlerini hesaba alan, yani hesaba gelen sahibi basar. Şöyle Joao Felix'i de bayağı bir antrenör yiyor arkadaşlar. Şöyle son antrenörlerimizi onlara harcıyoruz. Şöyle dört binlikten tamam. elli altı ilerleme puanı verecek şimdi. doksan dokuz oluyor arkadaşlar Joao Felix takımımızda. Oyuncu ilerlemesi diyoruz. Takım oyun tarzı zaten hepsi doksan. Otomatik tarzımızda doksan altı oluyor arkadaşlar. Bitiriciliği seksen. Top sürmesi çok iyi arkadaşlar. Takımımızda hele bu özellikle doksan dokuz oluyor. Hız hızlanması seksen bir seksen altı gayet iyi. Şut gücü birazcık düşük kalmış. Şöyle pasları var arkadaşlar. Pasları fena değil. Ben top sürmesini alsak bir tane. Şimdi doksan beşe düşüyor. Şöyle bitiriciliğine versek doksan altı. Hızına versek arkadaşlar. Şöyle fiziksel temasına veriyoruz. Tamam, bu şekilde basalım o zaman. Çünkü hızına verdik arkadaşlar, seksen iki oldu. Tamam, ben bu şekilde basacağım. Bir tane daha alsam şöyle ama doksan beşe düşüyor arkadaşlar. O zaman ve bu şekilde ben basıyorum. Şöyle tekrar aynı bırakalım. Top sürmesine verdik. Bu şekilde basıyorum arkadaşlar. Joao Felix'i de okey dedik arkadaşlar. Ve diğerlerini artık siz basarsınız. Şöyle oyun planı diyorum. Yeni gelen oyuncuları ekliyorum arkadaşlar takımımıza. Ee, Joao Felix'i şöyle Maxim yerine koyuyoruz. Şöyle arkadaşlar ben bir dakika dizilişi ayarlayacağım birazdan. Messi'yi alıyoruz arkadaşlar şöyle. Messi Trippier yerine. Takımımızı birazdan düzelteceğim arkadaşlar ben. Siz hiç merak etmeyin. Kylian Mbappe. Mbappe'yi aldık arkadaşlar şöyle. Hatta şöyle yedeklerde dursun şimdilik. Ee, Casemiro var. Casemiro'yu aldım arkadaşlar şöyle. Ee, onu da Mitoma yerine alalım. Arkadaşlar Oliver Kahn var. Oliver Kahn'ı alacağım. Oliver Kahn'ı tamam şöyle takımımıza koyalım. Oliver Kahn'ı aldık. Şöyle sol bekimizi alalım. Sol beki aldık arkadaşlar. Şöyle Lookman yerine koyduk. Düzelteceğim arkadaşlar hepsini. Şöyle şimdilik koyuyorum ben. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar hemen ben kadroyu düzeltip geliyorum sizlere.
Ve arkadaşlar ben kadro ben kadroyu ayarladım arkadaşlar. Kadromuz bu şekilde. Yedekler de bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel bir kadro oldu. Şöyle ben kale Oliver Kahn'ı koydum arkadaşlar. Stoperleri de arkadaşlar şöyle e, Joe Gomez ve Rahmani var arkadaşlar. Şutalava'da ve Tarkovski var arkadaşlar. Ben Rahmani'yi alırsam arkadaşlar aslında e, takım gücü artıyor ama ben hatta iki bin altı yüz seksen üç oluyor ama ben Gomez taraftarıyım arkadaşlar. Bir seviye düşük olsun ama Joe Gomez olsun diyorum arkadaşlar. Sağ bek Cafu, sol bek Cucurella var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yeni çıkardığımız Junior Firpo da var arkadaşlar. Bu da aynı şekilde oluyor. Ee, Dosta Casemiro'muz var arkadaşlar. Sağlam bir dostumuz. Bissouma var. Bissouma da gerçekten çok iyi. O S'de arkadaşlar Messi var. İsterseniz buraya Pedri'yi koyabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ondan sonra solo O S'ye Joao Felix'i koydum. Sol kanata doksan dokuz Neymar arkadaşlar. Sağ kanata doksan yedilik Coman ve Santrafor'a Florian Wirtz'i koydum arkadaşlar. Ee, Santrafor'da da Harry Kane'i koyabilirsiniz şöyle arkadaşlar. Harry Kane'i koyabilirsiniz. Kylian Mbappe'yi tam basıp arkadaşlar yüzlük Kylian Mbappe koyabilirsiniz arkadaşlar. Artık hesabın sahibine bırakıyorum. Arkadaşlar videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hey, çekiliş sonuçları arkadaşlar büyük ihtimal bir hafta sonrasında falan açıklanır. Ben toplu kısmından sizlere bildiririm. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.